BilginOlsun kanalından herkese selam. Dolar artışı artık ülkemizde grip kadar sıradan hale geldi. Peki hiç düşündünüz mü? Dolar nasıl düşer ya da dolar nasıl T L'ye eşitlenir? Yani bir T L eşittir bir dolar nasıl olur? Videomuzun devamına geçmeden önce kanalımıza abone değilse abone olmayı ve videomuzu sonuna kadar dikkatlice izlemeyi ihmal etmeyin. Hadi devam edelim. Doların yükselmesini anlamak için şu altın kuralı çok iyi bilmelisiniz. Bir şey ne kadar fazla ise o kadar değeri düşer. Bir şey ne kadar az ise o kadar değeri yükselir. Sizlere şimdi doların neden yükseldiği ya da neden düşmediğini ve aynı zamanda nasıl T L'nin dolara eşitleneceği konusunda üç maddelik bir başlık hazırladık ve sizlerleyiz. Eskiden uçak, petrol, teknoloji ürünleri, doğalgaz alıyorduk. Tabi bu durum şimdi de devam ediyor. Ancak buna bir de soğan, domates, buğday gibi temel tüketim maddesi eklenince iş çığırından çıktı. Dışarıdaki fiyatlar son yıllarda ortalama aynı ama dolar olarak size bir örnekle daha da konuyu pekiştireyim. yüz dolar olan bir mala eskiden üç yüz elli T L veriyorduk. Yani ithal ederken şimdi ise beş yüz elli T L veriyoruz. Aynı şekilde ithal ediyoruz. Bunun yegane çözümü vardır. İthalatın önüne geçmektir. Kalem kalem bunları belirleyip en tepeden başlamak kaydıyla alternatif iç güçleri kullanmak ve bu iç gücü piyasaya verdikten sonra dış pazarda satmaktır. Buna bir örnek verelim. En çok ithal ettiğimiz birincil madde doğalgazdır. Buna alternatif olarak ülkenin her noktalarına ve dahi evlerin camlarına yeni teknoloji saydam güneş panelleri konulmalıdır. Aynı gücü hem elektrikte hem de ısınmada kullanabiliriz. Bu mücadele sonunda ülke içerisinde bir yılda elli milyar dolar sadece doğalgazdan piyasada kalacaktır. Bu da ülkede sistemli bir şekilde doların inmesine neden olacaktır. Tabii ki güneş panellerinin yanında biyogaz tesisleri ve rüzgar panelleri gibi doğal ve yerli çözümler de göz ardı edilmemesi gerekir. iki. Birinci maddede öncelikle hedefimiz doların çıkmasını önlemektir. Şimdi ise doların ülkeye girişini hızlandırmak ve büyütmek gerekmektedir. Bunun için en önemli pazar alanımız tabii ki de Irak, Suriye, Gürcistan, Balkanlar ve Kafkaslar ve dahi Orta Asya gibi daha az gelişmiş ülkelere ucuz, sürekli bir şekilde temel yaşam malzemesi satmaktır. Bu ve benzeri ülkelere temel yaşam malzemeleri sattıktan sonra bir koldan da milli imkanlarla üretilen araç, uçak, helikopter ve diğer harp malzemelerinin satışıdır. Buradaki ana husus ise kendi kendimizi kandırmamaktır. Yani helikopterin bütün parçaları yurt dışından getirilir, burada birleştirmek ile yüzde yüz milli olamayız.
Cıvatasına kadar biz üretmeliyiz. Tabii ki bu devlet eliyle gerçekleştirilmelidir. İşte o zaman az ürünle milyarlarca doları ülkemize getirmiş oluruz. Son olarak da sizlere turizm yönünden ülkeye girecek milyar dolarları ele alalım. Eğer ilk ikisini çok samimi ve kontrollü bir şekilde gerçekleştirirsek dolar ilk iki yıl içerisinde en az iki buçuk T L'yi görecektir. Ve doğal olarak iç piyasada fiyatlar, uçak biletleri ve dahi otel ücretleri aşağıya inip refah seviyesi yükselecektir. Bunun üzerine ülkeye turizm gelirinin büyük çoğunluğunu reklam kaynağı olarak ayırıp her ülkede bir faaliyet göstermeliyiz. Turizmde bu iki yıl içerisinde büyük bir patlama olacaktır. Bu da ülkemize hem insan olarak hem de dolar akışı manasında bir getiri sağlayacaktır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere doların nasıl düşeceği ve aynı zamanda eşitleneceği konusunu ele aldık. Sizlerin de fikirlerini yorum kısmına görmek istiyorum. Bize destek olabilmek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.